Kristal Marmara Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz bu güzel gece için?
Marmara Üniversitesi'nden ilk kez ödül alıyorum. Üniversite ödülleri bana hep çok değerli, kıymetli geliyor. Hep de senelerdir onlara eşlik etmeye, gelmeye, yalnız bırakmamaya gayret ediyorum.
Çok da tarz ve şık gözüküyorsunuz. Özenle geldiğiniz de belli.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Mersi. Teşekkür.
Peki önümüzdeki sezonda var mı yeni proje, neler olacak Birce Hanım?
Yani şöyle, eğer bir aksilik olmaz ise Mezarlığın 3. sezonu, pardon 4. sezonu olabilir.
Evet, yok.
Ama henüz daha belli olan bir şey yok. Yine bir dijital platforma girmek üzere hazırlanan bir işimiz daha var. O da Ansızın. Alperen'le birlikte yaptığımız, Mehmet Aslantuğ, Derya Pınar Ak, dördümüzün birlikte yaptığı. O da herhalde sanıyorum Nisan ayında girecek. Onun sonrasında akıbeti ne olur bilmiyorum. Daha ikinci sezonuna dair kesin bir şey yok. Bir de bir hayalini kurduğum tatlı bir proje var. Onu heyecanla bekliyorum. Ondan da ilerleyen zamanlarda haberiniz olur diye düşünüyorum.
Bu hayalini kurduğunuz projede kamera arkasında mı yoksa kamera önünde mi olacaksınız? Yazarlık, çizerlik mi?
Yok, hiçbiri değil. Sahnede değil.
Ha, sahne. Merakla bekliyoruz.
Aynen. Ben de çok merakla bekliyorum. <laughs> Çok büyük heyecanla bekliyorum.
Bu sahnede şarkı söyleyecek misiniz yoksa müzikal bir şey mi?
Yok, hayır, değil. Yani içinde müzik de olabilir ki olacaktır herhalde diye tahmin ediyorum ama henüz daha hiçbir şey söyleyemem.
Nasıl? Bayağı bir sürpriz olacak bizim için o zaman.
Benim için de çok güzel bir sürpriz <laughs> olacak diyeyim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sevgililer Günü'nde soralım, 14 Şubat'ta yaklaşıyor haliyle. Hakan Bey'le de tanışma yıl dönümünüz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, doğrudur.
Neler söyleyeceksiniz siz bununla ilgili?
Daha doğrusu tanışma yıl dönümümüz değil de ilişkimizin başlamasından hemen sonra gibi. O yüzden hani ayrıca anlamlı. Biz zaten hep bir şekilde sürekli köpük köpük yaşadığımız için 14 Şubat'a çok özel bir anlam atfetmiyoruz. Hemen öncesinde yılbaşı, ama yılbaşı diyorum, yıl dönümümüz olduğu için herhalde o aralarda güzel bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bize her gün sevgililer günü sanki. Evet. Teşekkür ederiz. Mersi.
Öncelikle Erdem Bey, çok güzel bir ödül töreni olacak. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Bu benim ilk ödülüm. Hayırlısıyla. Tüm oy verenler veya katılım gösteren herkese çok teşekkür ederim. Tabii ki de bu sadece benim de bir başarım değil. Bu bir ekip başarısı. Senaristlerimizin, yönetmenlerimizin, tüm oyuncu arkadaşlarımın ve ekip arkadaşlarımla beraber bir başarımız. O yüzden çok güzel bir gece. Ben de tadını çıkarıyorum. Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dizi de çok güzel gidiyor. Taşacak bu deniz. İnanılmaz bir başarı yakaladı. Her bölüm reyting rekorları kırıyor.
Teşekkür ederim.
Dizi hakkında neler söylemek istersiniz?
Ekip başarısı, çok güzel bir kalem, çok güzel bir ekip, çok güzel bir memleket Trabzon. Yani her şey güzel olunca çıkan işte güzel ve kıymetli oluyor doğrusu.
Zeynep Hanım'la da beraber çok güzel bir uyum yakaladınız.
Öyle.
Partneriniz hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya muazzam bir insan, çok güzel bir insan. Çok da kıymetli benim için. Çok da eğleniyorum. Beraber de çok eğleniyoruz sahnelerimizi çekerken. Ona da buradan selam olsun. Nice başarılarımıza diyeyim ekip olarak.
Bu bölümde de Adil Koçari ile diğer Fırtınalar şarkıda söyleyecekler Yüksel Bey'le birlikte.
Evet, evet. Ya ben onu ilk gördüğümde çok heyecanlandım. Çünkü çok güzel bir şey bu. İşte yani hepimiz çok mutlu ve keyifli olduğumuz için böyle şeyleri de yaşayınca biz de çok keyif alıyoruz. Biz de çok eğleniyoruz. Umarım nice olur. Ben de çok merakla bekliyorum. Umarım fırsat olur da denk gelir. İzlerim.
İnşallah birçok projede yer aldın ama Taşacak Bu Deniz'in etkisi diğerlerinden farklı mı? Farkı ne senin için? Sokaktaki algı ne senin üzerinde?
Ya sokaktaki algı gerçekten çok güzel ve çok kıymetli. Bu da bizi tabii mutlu ediyor. Güzel bir iş yaptığımızın bir sonucu gibi diyebilirim. Ayşe Hanım ve Nehir Hanım'ın kalemi müthiş, kuvvetli ve güçlü. Yapımcımız Onur Güven Atam tabii ki de müthiş bir insan. Oyuncu arkadaşlarım ve ekibimiz. O yüzden aslında her şey güzel ve keyifli.
Harika. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. İyi akşamlar herkese.
Son bir hoş geldiniz Kristal Marmara Ödül Töreni'ne. Neler söylemek istersiniz bu güzel gece için?
Çok heyecanlıyım. Üniversitelerle bir araya gelince beni hiç olmadığı kadar bir heyecan basıyor. Yani daha sektörel gecelerde böyle hissetmiyorum ama geçen ayda bir üniversitedeydik. Sadece heyecanımı bastırmaya çalışıyorum gibi bir şey oluyor.
Evet, Uzak Şehir dizisiyle de beraber Nare karakteriyle de çok sevildiniz. Çok güzel ödüller de alıyorsunuz. Bu sizi nasıl motive ediyor?
Çok yani her karşılaştığımızda hepimiz, diğer arkadaşlarım da her an mutluluğumuzu dile getiriyoruz. Çok mutluyuz, işimizi çok seviyoruz. Hepimize çok iyi geldi bu iş. Karakterimi zaten çok seviyorum her haliyle, her şeyiyle. Çok mutluyum.
Mardin zamanları nasıl geçiyor sizin için İstanbul'dan ayrı olduğunuz zamanlar?
Oradayken yoğun çalıştığımız için aslında son zamanlarda pek bir şey yapamıyoruz. Set, dinlenme gibi geçiyor. Onun haricinde de buradayım işte mümkün olduğunca geliyorum, ailemi görmeye, arkadaşlarımı görmeye.
Peki biliyorsunuz genellikle rol arkadaşları birbirleriyle yakıştırılır. Sizin de öyle bir durum var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, yani çok uzun zamandır böyle bir şey var.
Alper Bey de.
<laughs> Ya artık yeter. Lütfen.
Çok yazılıyor, çiziliyor aslında ama biz birinci ağızdan sizden duyalım hani varsa öyle bir gerçek.
Evet, yani tabii partner olarak yakıştırılmamız, hani yan yana beğenilmemiz çok hoş tabii ki, hani sonuçta öyle bir hikayedeyiz ama gerçekliği olmayan bir şey sürekli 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 dile getiriyorum artık, biraz Evet.
Bir katıldığınız bir programda da bir açıklamanız vardı Sara Hanım. Çirkin erkek seviyorum şeklinde.
Ay evet, o benim birazcık başıma bela oldu.
Neler söyleyeceksiniz?
Ve ben o şey bittiğinde, program bittiğinde Hakan dedim ki bence sana hiç başlık çıkarmadım dedim. Sen öyle san dedi ve <laughs> gerçekten korkunç başlıklar.
Kriterleriniz hala geçerli mi peki? Yakışıklı erkeğe döndük mü?
Aslında bir kriter değildi, <laughs> öyle göründü.
Hı hı.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun diyelim. Çok sağ olun.
İşletme Kulübü Kristal Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz Serkan Bey?
Heyecanlıyız, mutluyuz. Ödüle layık görüldük. Bu sene bayağı güzel ödüller geldi. O yüzden mutluyum.
2025 ve 2026'nın başlangıcı ödüllerle başladı sizin için.
Evet, ödüllerle bitti, ödüllerle başladı.
Mehmet
İyi hissettiriyor tabii.
Fetihler Sultanı devam ediyor. Her bölüm ayrı bir heyecan ama aynı zamanda da çok usta oyuncular dahil oluyor. Dünya çapında yine bir oyuncu ağırladınız Ali Kuş karakteriyle. Neler söylemek istersiniz?
Ya çok güzel, hem iş güzel gidiyor. Herkesin motivasyonu çok yerinde. Dediğin gibi dünyanın birçok yerinden oyuncularla çalışıyoruz. Onlar da gelince hem heyecanlanıyor, biz de onlarla çalıştığımız için mutluyuz. Yani aslında dünyaya açılmak için de güzel şeyler oluyor, anlar oluyor bunlar. O yüzden kıymetli.
Çok yoğun bir set programınız var. Hani çok yoğun çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu zorlukları oluyor mu? Ya da tatlı zorlukları diyelim. Özge Hanım açısından.
Tatlı diyelim, tatlı diyelim çünkü elbette zorlu oluyor da sonuçta severek yapıyoruz bu işi. Severek yapıyoruz bu projeyi aynı zamanda. O yüzden o zorluklar batmıyor yani. Onun dışında zamansal sıkıntılar oluyor ama işimiz bu. Alıştık yani. Sektörde olan da bunu bildiği için yani açıkçası alışırız yani.
Harika. Var mı başka? Çok teşekkür ederiz Serkan Bey.
Teşekkürler.
Tekrar geldiniz, Kristal Marmara Ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz bu güzel gece için?
Ya çok teşekkürler her şeyden önce. Bizim için mezarlık çok özel bir iş. Böyle özel bir gecede bize de bu ödülü layık görmeleri bizim için çok mutluluk verici. Yani bizim için de çok daha özel oldu. Öyle diyeyim. Herkese çok teşekkür ederiz.
Evet, özellikle mezarlık projesi de çok büyük ilgi gördü.
Evet.
Gelecek sezon bir şeyler olacak mı? Yeni sezon planlaması var mı?
Şimdi biz geçtiğimiz haftalarda 3. sezonunu çektik. İlk iki sezonun üzerine daha da katlayarak
Evet. Hı hı.
aksiyonuyla, anlattığı hikayelerle, derinliğiyle çok daha farklı bir sezon bizi bekliyor. 4. sezonu da inşallah en yakın zamanda hemen başlarız.
Merakla bekliyoruz. Onun dışında var mı başka bir proje?
Daha geçtiğimiz hafta setten çıktım. İzmir çekimleri vardı. Mezarlığın bir kısmı şehir dışında geçiyordu. Teslim ettik işimizi. Şimdi biraz dinleneceğim.
Peki, çok teşekkürler.
Peki, hemen şeyi de sormak istiyoruz.
Çok sağ olun.
Bir hanımefendiyle de el ele geldiniz ama sevgiliniz sanırım.
Evet, kız arkadaşım. Kız arkadaşım.
Nasıl gidiyor ilişki? Tanıyabilir miyiz kendisini?
Harika.
Arkaya gitti ama çağıralım mı acaba?
Yani şu an belki daha sonra, şu an çok biraz da.
Bildiğimiz, tanıdığımız birisi mi peki kendisi?
Yok.
Yüzünü göremediğim için soruyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Her şey yolunda. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Tam Gaz <laughs> Konuşanlar tam gaz devam ediyor.
Biraz hızlı. Akif sen daha gençsin ha.
Yurt dışı turnesi de yapıyorsunuz.
Aynen kardeşim. Aynen.
Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi mutluyuz kanka. Yurt dışında da gayet iyi gidiyor. Zaten haberiniz vardır. O2 Arena'da biletler 15 gün önceden bitti. Çok teşekkür ediyorum Londra'daki seyircilerimize. Konuşanlar da transfer olduğu yerde çok iyi ilerliyor. Yani beklediğimizin daha üstünde ilerliyor. Seyircimize de çok teşekkür ediyorum. 5,5 yıldır ben nereye gidiyorsam oraya geliyorlar. Gerçekten Allah razı olsun hepsinden. Çok mutluyum. Ya dediğim gibi fazla da böyle mutluyum mutluyum diye devam etmeyeyim. Linç yemeyeyim abi ya. Çok sevilmiyor mutlu insanlar.
Nazar da değmesin. Pek konuşanlar dışında.
Yok abi nazar. Abi böyle ona takılırsak ne yapacağız? Başarılı olmayalım o zaman Akif.
Yok olalım tabii kesin.
Bir de yabancı hiç nazar değmiyor. Dikkat ediyor musun?
Maşallah.
Bir tek yabancılar diyorum oğlum ne başarılı. Akif'in dinlemeden tepki vermesi bu kadar. Yabancı hep bize değiyor, farkında mısın? Yani hiç ben yabancıdan duymadım nazar diyor. Elon Musk'tan duydunuz mu nazar değiyor diyor. Ben de duymadım. Evet dinliyorum kardeşim.
<laughs> Konuşanlar dışında yeni bir proje olacak mı?
Var.
Şimdiki platformda mı olacak?
Kardeşim film var. Eylül ayında çekeceğiz. Daha senaryosunu yazıyoruz. Bir erkek bir kadında birlikte senaryo grubunda olduğum arkadaşlarımla birlikte yazıyorum. 7 kişi yazıyoruz neredeyse. Bir iki kişi daha eklendi bir de ona. Yani çok kalabalık bir yazı grubu yazıyoruz. Çok özenli bir senaryo süreci. Bir yandan kilo veriyorum. Çünkü konuşanların ilk bölümünden beri 10 kilo aldım. Yani ben fakirlikten zayıfmışım herhalde. Şimdi ünlü olunca bu kadar kilo almam normal değil yani. Sıfır profesyonellik. Dolayısıyla bir yandan da zayıflıyorum. Bir yandan oyunculuk dersleri vesaire. Yani film olacak. Sadece inceleyip sık dokuyorum. Hızlı olsun istemiyorum. Gelişi güzel olsun istemiyorum. Filmi dışında zaten konuşanlar çok vaktimi alıyor. Senede en az 30-35 bölüm çekiyorum. Onun dışında işte seyahat etmeye dikkat ediyorum. Biraz dile ağırlık verdim. Böyle kardeşim.
Şu an harika günler geçiriyorsunuz ama bu durumlarda aşk hayatı nasıl Hasan Can'ı?
O da güzel gidiyor ya. Akif inanmayacaksın vallahi güzel gidiyor.
Valla maşallah biz bilmiyoruz.
Sağ ol kardeşim. Ayrıca işte <laughs> bilmediğiniz için güzel geçiyor.
Ne kadar süre oldu peki?
Yani onu da söylemeyeyim. Ayrıntı vermeyeyim ama güzel geçiyor yani. Sakin bir hayatım, düzenli bir hayatım var. Güzel geçiyor. Bu kadar ayrıntı verebilirim.
Harika. Peki Amerika'daki dil eğitimine gittiğinizi biliyoruz Amerika'da.
Ufak ufak. Evet.
Birlikte mi gittiniz? Tek mi gittiniz?
Evet, birlikte gittik.
Hı hı.
Ve şey de güzel geçti. Amerika'da gayet güzel geçti. Yani en saçma yerlerde bütün büyük yıldızlarla karşılaştım.
Evet, dünya starlarıyla.
Şeyi görmüşsünüzdür. Golden Globe ödüllü hanımefendiyle sanki ben ödülü çalacakmışım gibi yanında duruyordum. Yan kesi gibi. Ödülü ben vermişim gibi eşofmanla duruyordum. Çok mutluydum. Tam ona denk geldim. Güzel denk geldi. Robert Downey Jr.'la trafikte denk geldik.
Evet, araba selfie'si.
Hemen arabayı yanladık ve selamlaştık. Çok sempatik, pozitiflerdi. Tabii bizimki biraz daha turistik bir karşılaşma oldu. Yani biz hani onların çok haberi yok bizim burada ne iş yaptığımızdan yani. Ama şeyde güzel şeyler yani. Bunlar hani hep mesleğin keyifli ama boş tarafları.
Peki.
Abi bütün soruları benim hemşerim olduğu için mi Akif soruyor? Malatyalı olduğu için. Var mı soru?
Hanımefendi de ressammış sevgiliniz galiba. Biraz bahseder misiniz?
Vay, hani hiçbir şey bilmiyormuş gibi konuya başlayıp kardeşim bahsetmek istemiyorum. Kızın huzurlu bir hayatı var. Böyle şimdi hiç gerek yok.
Siz de her sanat dalında varsınız maşallah.
O huzurlu olsun. Estağfurullah. Sağ ol kardeşim.
Allah tamamını erdirsin. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Allah sağ ol kardeşim. Durdun durdun finalde vurdun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Eyvallah. Başka var mı? Yok.